Bu toplumun en büyük problemi nedir biliyor musunuz? Üç kelimedir. Bir, hayır. Hayır. Çok önemli bir kelime. İki, bilmiyorum. Çok değerli bir kelime. Bilmiyorum. Bilmiyorum ya. Üç, özür dilerim. Bu konuda bana yardım eder misin? Ederim. E, etmedin, estek oldu. Ertesi gün bir daha kestek oldu. Ertesi gün bir daha köstek oldu. Falan. elli tane yalan söylüyorsun. Edemeyeceğini söylesene. Özür dilerim ama bu konuda sana yardımcı olamayacağım. Desene. Etmeyeceksin zaten. Ederim derken de etmeyecektin. Niye yalan söylüyorsun? Dolayısıyla bir hayır söyle, hayır olsun. O da hiç olmazsa yardım edecek birini bulsun değil mi? Sana bel bağlamasın değil mi? Onun için hayır demediğimiz için geliyor başımıza birçok şey. Farkında mısınız? İkincisi, bilmiyorum. Yahu, insanın aslında en sık söylemesi gereken şeylerden biridir bilmiyorum. Bilmediğini bilmiyorsundur. Niye konuşuyorsun bilmediğin halde? Bilmiyorsun arkadaş. Bilmiyorum demeyi aslında yani göğsünü gere gere söylemek lazım. Çünkü bilmediğini söyleyen adam bilmediğini biliyor demektir. Bilmediğini bilen biri bilmediğini öğrenmeye hazır demektir. Ama bilmediğini bilmeyen ve biliyorum zannedene dünyanın hiçbir muallimi, hiçbir alimi öğretemez. Bilmiyorum çok güzel bir kelime. Bilmediğimizi bilmiyoruzdur. Onun için bilmiyorum sözünü söyleyen insanlar güveninizi çekmeli, güveninizi hak etmeli. Ama bilmediği konuları biliyormuş gibi yapanlar güvenmemelisiniz. Üçüncüsü de özür dilerim. Bir özür dileseydi eğer kırk takla atmasına gerek olmayacaktı. Ama bir özür dileyemediği için, dilemediği için kırk tane takla atıyor.